Tamam, tamam. Evet. Başla şimdi. Ben komut vereyim mi?
Evet.
El yukarıda. Biraz daha yukarıda. Öyle değil. Kırık. Kol kırık. Heh.
Ha, olsun.
Bir, iki, bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki. Elini unutma. Olmadı. O el değil. Öbür elini aç. Age uke, yürü age uke, gyakuzuki. Diğer elini aç. Yürü age uke, oizuki kiai.
Ya.
Evet. Manjuke, kagezuki. Manjuke, kagezuki. Gedan barai. Teisho, teisho, teisho. Manjuke, Jodan Morate. Manjuke, Jodan Morate. Yoy. Gedan Jujuke, çapraz duruş. Acele etme. Çapraz duruş. Heh. Şimdi çık geriye Morate Barai. Morate Barai. Gedan Barai. Morate Barai. Morate Uçuke. Uçuke. Jujuke değil. Uçu şu. Şu bak bak. Uçuke. Heh. Şimdi yürü, yürü ileri Jodan Jujuke. Bir. Çevir Urazuki iki. Dön Uçuke Oizuki. Uçuke Oizuki. Ogyaku Oizuki. Yürüyeceksin.
Ha, olsun.
Uçuke Oizuki. Şimdi geriye Gedan Barai. Jodan Otoshi Enpi. Otoshi Enpi. Otoshi Enpi. Üç Nakashi. Kedi duruşuna gel. Bir. El şurada bak. Şuraya. Şuraya dönük. El, diğer elin burada. Tamamen oradan yüzünü kapat. Ha, ama duruş Nekoashi? Kedi duruşu. Evet. Şimdi gir bu elinle. Bir, iki, üç kere.
Aa.
Sonra sağ ayak sol ayağın yanına geliyor ve bitiyor. Şuradan burayı bir daha yapalım.
Sensei.
Oradasın. Ee, Şu şurada kaldın. Şurada.
Olsun olsun.
E, Zenkutsu. Şimdi dön Uçuke. Dön bayrağı Uçuke, Oizuki. Bu tarafa Uçuke, Oizuki. Geriye Gedan Barai, Otoshi Empi. Otoshi Empi. Otoshi Empi. Şimdi buradan Kibadachi'den ayağını çek geriye hop şu. Bak ayak nasıl duruyor? Kedi duruşu. Heh. Şimdi buradan şu elinle gir. Bir. Kibadachi'desin. Şimdi elini takip et gözünle. Şu elini. Bir. Sonra buradan buraya gir ve kiai.
Aa.
Topla. Bir daha gel.
Olsun.
Evet. Uçuke oizuki. Uçuke oizuki. Gedan Barai. Bir Otoshi Empi. İki Otoshi Empi. Üç Otoshi Empi. Şimdi oradan yumruk geliyor. Gel. Kedi duruşuna. Kedi duruşu. Bak. Vücudun yüzde seksen ağırlığı şu arkadaki ayakta. Şu. Kedi duruşu. Heh, şimdi gir Kibadachi'ye. Üç. Şimdi bu elini takip et. Dört kiai.
Ya.
Öyle değil ama. Yuri aşı değil. Suri aşı. Bak. Buradasın. Burayı vurdun. Elini takip ettin. Elin buraya kadar geldi. Buradan şu ayakla gideceksin. Öbürüyle şunu yapmayacaksın. Anladın mı? Buradasın, bu ayak. Ki içine girerek. Ve üç. Yap bakayım orayı bir daha. Kedi duruşunda dur. Kedi duruşu. Heh. Şimdi bu elin yanında o elin. Şimdi getir koltuk altına. Gir Kibadachi'ye. Bir. Elini takip et. Acele etme. Şimdi oradan bu ayağınla bana doğru hamle yap ve vuruş yap. Heh, evet bu.
Aa.
Şimdi topla ayağını yerine. Okey. Dinlen biraz. Sonra bir daha yapalım. Kapat şeyi.
Olsun.
Aynı yeri birkaç sefer çektik. Tek.